Buraya ne kadar kira veriyoruz? Vallahi sen niye onu sordun bu arada? Gönül hicranla doldu. Ve benim en sevdiğim yer de işte bu sahne arkadaşlar. İşte YouTube modemle ne alaka? Modem niye burada duruyor? Elektrik faturası çok geliyor biraz.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Pardon.
Kim götümü elledi benim?
Merhabalar.
Merhaba, buyurun, neye gelmiştiniz?
Stüdyoyu tanıtım varmış ya, öyle bir şeyler duyduk.
Öyle mi? Benim hiç haberim yok ama.
Haberim yok.
Aa, o zaman ya işte o da ya.
O zaman yaka mikrofon niye var oğlum o zaman? Gel gel bugün, neyse artık yapacak bir şey yok. Dümenden falan değil mi? İyi madem şakayı bırakıyorum. Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün yeni stüdyo açtım ve bunu size tanıtacağım. Ama biraz kaynatmalı vlog olacak tabii ki. Bu da bayağı resmi oldu değil mi bu giriş?
Çok çok resmi oldu ya.
Biraz daha samimileşmek lazım.
Evet.
Adam ol oğlum.
Biliyorsunuz benim çekimlerim burada yapılıyor. Birazdan onlardan bahsedeceğim. Yeni formatlarımız olacak. Şarkı kayıt durumlarımız oluyor. Hepsini burada alıyoruz ve bu yüzden bu videonun açılışına başladık. Evet.
Felsefe yapacak alan yok.
Hocam ona geleceğim birazdan. Tıkır tıkır devam edelim mi?
Tamam, tamam, tamam.
Hızlı hızlı. Çok da vakit almıyor. Şöyle bir aynamız var girişte. Sizi bir boy aynası karşılıyor öncelikle. Siz şöyle bakıyorsunuz. Şöyle geldiniz. Baktınız. Hop yolunuza devam ettiniz. Şöyle bir askılığımız var. Küçük gariban bir askılık bu da kendince. Girip buraya bir şeyinizi asıyorsunuz ama ben çalabilirim. Ona çalar mıyım?
Önce bir de
Felsefe alan, yapacak alan yok. Bu benim canım kardeşim, prodüktörümün benim söylediğim bir laf üzerine bir espri yapmasıyla başlayan bir durumdu. Daha sonradan da bunu şöyle duvara astık. Fotoğrafımı gelmiş buraya koymuş.
Paşamız sağ olsun.
Paşamız sağ olsun diye fotoğrafımı asmışlar sağ olsunlar. Ama buraya şimdi konuk ettiğimiz arkadaşlarımızın, influencerlar, sanatçıların fotoğraflarını yapacağız. Öyle bir şey düşündük. Diyelim önce bir şarkı kayıt stüdyosuna geçelim mi?
Geçelim hocam.
Şöyle önden seni yavaşça genelini alacak şekilde. Şöyle bir şarkı kayıt stüdyomuz var. Şöyle de küçük bir kabinimiz var arkadaşlar. Hatta bu kabinin bir olayı var. Ding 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 ding.
Baba. Baba.
Bu ışıklar falan nasıl ama?
Işıklar çok iyi hocam.
Güzel tasarlamış değil mi? Arkadaşlar geldiniz buraya şarkı kayıt stüdyosuna. Gelemem dostunu göremezsem, düşmana postunu geri seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbini geri gelemezsem. Sizden böyle kapatıyorsunuz. Burada şarkı kayıtlarınızı alabiliyorsunuz. Burada da prodüktörümüz oluyor diyelim. Şöyle bir masamız var, böyle bir alanımız var. Burada bir L koltuk var. Şarkı kayıt alırken arkadaşlarınız burada sizi bekliyor. Enstrümanlarımız burada. Onun dışında burada bilgisayarımız, piyanomuz, hoparlörlerimiz var. Geliyorsunuz buraya arkadaşlar şöyle rahat bir şekilde Takılıyorsunuz. Ayağınızı isterseniz böyle atıp burası sizin mekanınız diyorsunuz ve dinleniyorsunuz. Nasıl böyle?
Hocam bu tabloların peki bir anısı var mı?
Hocam tabloların bir anısı yok. Tablolar böyle bizim arkadaşlarımızın küçük küçük hediyeleri. Hani küçük stüdyo hediyeleri olur ya gelince. O tarz bir şey bu da muhabbeti. Ama şöyle bir olayımız var. Buraya gelenler 20 lira 50 lira bırakmış. O da niye biliyor musun? 20 lira. Biraz garibanlık var ya bizde. Hani her gelen bir 10-20 lira atıyor kirayı ödesin diye, bir şeyler yapın diye.
Benim paramı göndersin bak. Ne pantolon alabiliyorum, ne tişört alabiliyorum.
Bir Zeki Müren plağımız var. Ben Zeki Müren hastasıyımdır. O yüzden gönül hicranla doldu. Abi bu arada bu modemle ne alaka? Modem niye burada duruyor? Gitarlarımız var. Şöyle gitarımız. Bunun da böyle bir olayı var arkadaşlar. Dedik böyle bir şarkı kayıt stüdyomuz var. Kendimize özel küçük tatlı bir mekan. Çıkalım mı artık? Bence buradan çıkalım. Evet. Size YouTube kayıt stüdyomuzu, YouTube video stüdyomuzu tanıtıyorum. Burada çekimlerinizi falan yapabiliyorsunuz. Benim çekimlerim de burada oluyor diyelim. Ve Barancım sen önden şöyle alalım mı? Yavaş yavaş alanımızı gösterelim. Kırmızı bir koltuğumuz var burada. Işıklarımız var. Gördüğünüz gibi. Ve benim en sevdiğim yer de işte bu sahne arkadaşlar. İşte YouTube sahnemiz de burası. Burada konuklu bir program olacak yakın zamanda. Tabii ki isteyen kullanabiliyor burayı. Ama özellikle benim videolarım için şu kamera tripod kalmış oğlum kendi kendine orada da oraya kamerayı koyup videomuzu çekiyoruz. Burada konuğumuz oluyor. Yani tabii ki burada tasarlanabiliyor birçok şekilde. Masa geliyor, bazen bunlar kalkıyor. İşte ayaklı mikrofon geliyor vesaire gibi bir olayımız var. Burada da YouTube çekimlerimizi yapıyoruz. Benim kanalımı bilenler bilir. Böyle bir sahnemiz var. Yüksek olsun istedik. Ve böyle de koltuk tasarımlarımız var. Arkada ışıklarımız var. Gördüğünüz gibi işte yukarı ışıklarımız var. Büyük ışıklar var. Burada güzel bir Godox'umuz var. Softbox ışığımız. Arka planda kumandada değişen ışıklarımız var. Küçük yerde böyle perdeye yansıttığımız mor bir ışık var. Şurada monitörümüz var. Monitöre videoları yansıtıp canlı yayınlarımızı yansıtabiliyoruz. Orada da bu şekilde bir alan yaptık kendimize. Ekstra kameralarımız var Sony'nin vesaire. Onlarla takılıyoruz. En büyük detaya geleyim mi?
Heh.
Hadi gelelim bakalım. Şöyle arkadaşlar, işte gerçek detay burada.
Öf.
Nasıl?
Mükemmel. Yorum 99.
Nasıl dayı? Nasıl, iyi mi?
Çok çok
Peki sence burada yazanlar doğru mu?
doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Biraz dümen de var değil mi aralarında?
Bir tık. Bazıları sanki biraz daha düşebilir, bazıları artabilir falan.
Vay güzel. Videolar çekilirken gençler şöyle bir koltuğumuz var. Bekleme koltuğu. Burada oturursunuz, güzel güzel takılırsınız. Şurada sandalyelerimiz var. Burada şey, tabii ki buradan da al istersen. Kırmızı koltuğumuzun da kendince güzel bir duruşu var.
Böyle bir nasıl? Bir de şuraya rahat bir şekilde bir oturayım da.
Otur bakayım ya.
Oh, nasıl duruyor ışıklar falan.
Işıklar mükemmel duruyor ya.
Biraz gözüme vurdu ya. Ben yaşlanmışım biliyor musun?
Hocam buraya ne kadar kira veriyorsun?
Hocam buraya ne kadar kira veriyoruz? Vallahi 1000 lira mı 2000 lira mı?
Bir, he?
<laughs> Sen niye onu sordun bu arada?
Ya merak ettim ya.
Kira. Harbi mi? Ben onu sonra söyleyeyim sana ama gariban kirası diyelim.
Vallahi çok merak ettim.
Şimdi çok yüksek, bizim çok paramız yok biliyorsun arkadaşım.
Ha.
Daha bu arada beklentiyi düşürmenin vakti geldi gençler. Niye düşürdüm? Şimdi önce kayıt stüdyosunu gösterdim. Bir YouTube stüdyosunu gösterdim. Beklentiler bir tık yükseldi. Bir de küçük gariban mutfağımız var. Şimdi gariban mutfağımızı göstereyim size. Küçük bir masamız var burada. Oturup böyle sigara içip takılabileceğiniz bir yer burası. Şöyle dandik kuntik bir ışık yaptık. Bu da kendimizce güzel bir ışık arkadaşlar. Burada oturup böyle sigara içerken hayatın anlamsızlığını sorgulayabileceğiniz bir ışıktır bunun kendisi. Diyelim burada kahve makinemiz var, filtre kahve. Bir kettle, dümenden bir ocağımız var. Kamp ocağı gibi. Böyle kendince aslında küçük. Mutfakla ilgili soracağım bir şey. Böyle aklına takılan bir şey var mı mutfakta mesela?
Bakla ilgili. Hocam peki şu tam nereye açılıyor şurası ya?
Hocam burası apartman boşluğunu açılıyor maalesef. Ben de isterdim ki buranın güzel bir manzarası olsun. Ama maalesef <laughs> hiç güzel bir manzarası yok. Oradan nasıl gözüküyor bu arada?
Lan hayaller hayatlar gibi gözüküyor. Güzel.
Dandik gözüküyor.
Ama evet.
<laughs> Ama bence kendince güzel oğlum.
Evet.
Yani biz aslında stüdyoyu bir ev gibi de kullanıyoruz.
Aynen. Güzel.
Yeri geliyor bazen diyelim. Onun için mutfağımız var, banyomuz var. Hop şöyle banyo vaktine geldi. Burada yaşanabilir bir hale geldi. Ara sıra duşumuzu alıyoruz, bir dişimizi fırçalıyoruz, elimizi yüzümüzü yıkıyoruz falan. Şurayı içeri de göster istersen, duşun orayı da göster.
Şu kabini gösterelim.
Şu kabini de göster.
Güzel hocam ya. Kafi.
Kafi mi diyorsun?
Aynen öyle.
Bir olayımız var. Kaç? Aynen gel gel. Kaç diyorum ben de ne kendimce. Soracağım bir şey var mı burayla ilgili başka?
Aha, düzgün. Yok yok düzgün, ben onu ayarlıyorum.
<laughs> Samimiyet yalnız potansiyel yani. Evet. Başka girecek misin kayda kardeşim?
Hayır.
Girmeyecek misin? İyi girme. Evet, senin soracağın bir şey var mı başka? Kirayı falan sordun ama onun dışında soracağım bir şey var mı?
Hocam çok fazla ışık yok mu sizce ya?
Ha. Ya hocam bu arada çok güzel soru sordun. Yani hiç beklemiyordum senden.
Yani normal ışıklar var.
Ya çok ışığımız var ama duvarlar çok karanlık değil mi oğlum yani?
Spotlarımız var.
Buraya çok ışık lazım zaten.
Evet doğru.
Ondan dolayı çok ışığımız var ama daha kötüsünü söyleyeyim sana. Elektrik faturası çok geliyor biraz. Yani birbirinden farklı çeşit ışıklar oluyor. Yani para bu arada biraz verirsen bizim için de çok keyifli olur.
Işıklar
Arkadaşlar neyse bu şekilde bir olayımız oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Barancığım sorun kalmadı herhalde.
başka bir şey değil.
Soracağını sordum.
Aynen öyle.
Hatta stüdyoya ortak olduğun gibi bir şey oldu.
Evet.
Evet, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Stüdyomuz yeni oldu. İşte yeni bir dümenden stüdyo vlogu yaptık sizlere. Kanala abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Burada çok güzel video serilerimiz olacak bundan sonra stüdyonun içinde. Sizleri de en yakın zamanda bekliyorum. Kapanış bu şekilde olur değil mi? Daha yeter.
Olur olur. Gayet yeterli.
Oldu mu?
Yeterli hocam.
Kendinize iyi bakın. Hadi öpüyorum sizi.